Arkadaşlar bugün Valorant oynayacağız. Tam gaz oynayacağım. Yarın da belki çekerim. Şimdi tam gaz başlatıyorum. Başlattım. Açılmasını bekleyeceğim. Arkadaşlar Valorant'ta en sevdiğiniz karakteri yorumlara yazın.
Karşılaşma bulundu.
kırk bir neresi? Ascent geldi. Şimdi mikrofon yok arkadaşlar bende. Alacağım bir gün inşallah. Bir bakayım şöyle hangi karakterler var. Omen mu alsam? Yok. Şöyle şuradan yorumuzu alalım. Yoru oynayacağım. Biraz kötü oynayabilirim. Ama iyi de oynayabiliyorum.
Biri Reyna alacaksa ben Raze alayım. Almayacaksa ben Reyna alayım, biri de Raze alsın.
Tamam. Yandım dedikçe lahmacun. Başladık. İlk yer Ghost alıyorum. Heh. Ghost al.
Borla.
Yandım dedikçe buz gibi ayran, lahmacun, lahmacun. Kafamız.
Yusuf seni yeter.
Telefonu buraya da tutturabilirdim. Arkadaşlar özür dilerim, bir e, tuvaletimi yani su içmeye gitmiştim. Pardon. En sevdiğiniz karakter sence? Yazın. B'deler şu an. Kapıyı kapat. Öldürdü Reyna babamız.
Sağ ol canım benim.
Vuramadım. Timingledi.
Biz trollüz bu arada.
Ben O S B çekiyorum arkadaşlar.
Helal.
Yandım dedikçe buz gibi. Clove'la reis kaldı. Clove gitti, reis kaldı.
Pek bir şey yok mu üzerinde?
Çanta yolda attı. Vurdu ve aldı.
Oven'ı kapattım bir.
Aldı, evet.
Eee.
Kaybediyoruz. Spike patladı. Çok talihsiz bir olay yaşandı. Şimdi Yoru bende. Şunlar bende. Çok iyi bir şey yapacağım şu an. Videoda böyle bir on on beş dakika falan sürecek gibime geldi çünkü bayağı çekişmeli gidecek. Ve geçsin istiyorum. Çünkü bu benim ilk Valorant videom değil.
Oğlum bizim takımda Sage var. Sage Japon amına koyayım, bizim anlıyor mu lan?
Anlamıyor anlamıyor Japon o.
Hey.
Ölmüyor ya. Öldüremedim. Sıkamıyorum kafaya. Ben bir malım. Yine aldık ki. Aa.
A'ya kırıyorlar.
Aa.
A'ya kırıyorlar. A'ya gel. Çabuk.
Of. Reyna ne soktum be.
Ananı
Yandım dedikçe buz.
gitmeyin. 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 Tutuyorlar adamı. beş dakikada deldiler beni.
Aha bela yedi. Allah kahretsin.
Mavi parlament bela attı. <laughs>
Arkadaşlar ağzını.
Yok.
Şunu çek. Şu küçücük delikten oynayacağım şimdi.
Reyna.
He.
Şimdi başlıyoruz.
Sen biliyor musun lan Japonca? Biliyor musun bunun dilini?
Yok kanka biliyorum ama yanındaki Japon.
Kim?
Şey anlamıyor.
Sage. He Sage. Sage.
Ben nasıl bir timing yedim ya?
Ben bir şey görmedim. Ben bir şey görmedim.
Sıfır kilim var. Bu ne ya? Bir dakika arkadaşlar.
Orospu çocuğu ya. Beni kaldırabilirseniz kaldırsanız ya.
Çok bir diğer el arka gireceğim.
Sage beni kaldır Sage.
Arka arka arka. İşleri bitti.
Onun dilini bilen varsa ona bir söylesin beni kaldırsın, ona zahmet yani.
Yapamadım ki. Ascent'teyiz. Ascent başka haritaya gelseydi.
Oğlum bizim Reyna galiba kız lan, sesi çok değişik geliyor.
Kızım kanka zaten.
Ne?
Pardon kanka, kilini çaldım.
Ne? Bir dakika dur oğlum. Ne dedi Reyna?
Erkeğim erkek.
Kanka, kanka bizi yeme vallahi sesin kız gibi geliyor.
A'ya kırıyor.
Bekle dur, aklıma bir fikir geldi.
Öğrenme sesi kız gibi geliyor.
seksen.
Şöyle geri çek azıcık.
Ah.
Eğer bir kill bile alamazsam bundan sonra video çekmeyeceğime karar verdim. Bir kill alırsam çekeceğim.
Bu Reyna'nın takım arkadaşı galiba. Ya da duo.
Hiç on beş on on beş dakika falan sürmeyecek. Yenileceğiz. Hiç çekişmeli maç da geçmiyor.
Reyna bu seni anlıyor mu lan?
Anlıyor.
E tamam, sana zahmet bir söylesene beni kaldırsın öldüğümde.
Dur.
Kanka bana vurdun hepsini ya.
Öldürdük. Bir kill aldım. Video çekeceğim. İyi görüyorsunuz mu? Tak. İki kill.
Bir düşman kaldı.
Bu senin. Nasıl çıkmaz?
Tek tabanca.
Of.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Götünde kanka.
Gördünüz mü az önceki adamı nasıl vurduğumu? Tak. Tek. Size gelsin arkadaşlar. Beğenip abone olmayı da unutmayın. Allah rızası için bak. Beğenmezseniz de abone olmazsanız da canınız sağ olsun. Ben bu videoları çekeyim ki siz izleyin, eğlenin diye. Yani yalakalık yapmıyorum, yanlış anlamayın. İso E'sini attı. Onun gibi E. İçeride olabilir mi?
Şey, söyle bu arada.
Kanka ben duvara götümü sallıyorum şu an.
Anasının am...
Ağzına be. Tam on dakika oldu bak. Kaybettik. Hem de beş sıfır. Arkadaşlar sizin için bir tane derecesiz gireceğim. Aa, bitmemiş. Bitmemiş. Bitti sanıyorum ben. Ha biz kazandık mı, patlamadı. Ha tamam ben. Bu arada sonra e, eğer bu videoya yüz like gelirse size Valorant'ta özel oyunda Ghost nasıl açılır onu göstereceğim. Tabi bilmeyen yoktur. Ne yapıyorsun? Gözüme sprey sıktı. Tak. Aha arkadaşlar kırk yedi kırk helalsiniz be. Görüyorsunuz mu? Coşuyorum ama az coşuyorum. Combat üç Valorant çok iyi oynar. Ben Demir üçüm. Bir şey yapamam. Ağzıma yapar ama ben Demir üç gibi oynamıyorum.
Karşı taraf Reyna benim bombamı öldü lan. <laughs>
Ben bazen iyi bazen kötü.
Dedim karşı taraf Reyna benim bombamı öldü.
iki yüz on altı level, iki yüz on yedi level gibi bir şeyim ben. Yat aşağı.
Sage beni kaldır Sage.
Allah. Derecesiz de oynayacağız. Videoyu kapat. Arkadaşlar videoyu kapatmadan devam edeceğim. Şaka yaptım, kapatıyorum. Hemen geri geleceğim. Bay bay. Görüşürüz. Kapattın ya oğlum.